Dualarımızı ve taatlerimizi yüce dergahında en güzel şekilde kabul eyle. Kıymet annemize rahmet eyle. Rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Çıkmış olduğu bu ulvi yolculukta mekanını cennet eyle. Menzilini mübarek eyle. Derecesini ve derecelerimizi âli eyle. Geride kalmış yakınlarına, dostlarına, özellikle aile efratlarına sabırlar, metanetler ihsan eyle. Kıymetli cemaatim, cennet annenin ayakları altındadır hadisi şerifinin muhatabı kıymet annemiz, siz sevenleriyle son kez birlikte. Sizlerden hüsnü şehadet, hak helalliği, en önemlisi de hayır dualarınızı beklemektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Vezkuru envâtekum bil hayır" emretmektedir. Ölülerinizi hayırla yad ediniz. Arkalarından iyi yanlarını konuşun ki kendilerine cennet vacip olsun diye bizlere emretmektedir. Sizler de uzak yakın demeden kıymetli vakitlerinizi ayırarak buraya kadar gelip kıymetli annemizin defin namazı, defin merasimi için buraya kadar eşlik ettiniz. Rabbim tüm ölmüşlerinize rahmet eylesin. Lütfen son kez kıymetli annemiz haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Kendisi güzel bir Müslüman, güzel bir hanımefendi, Allah'a, Peygambere kitabı iman etmiş olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Dünyevi ve uhrevi, maddi ve manevi, özellikle komşuluk ve kul haklarınızı da helal ediniz.
Helal olsun.
Lütfen helal ediniz.
Helal olsun.
Allah rızası için helal ediniz.
Helal olsun.
Cenab-ı Hak can gönülden yapmış olduğunuz hüsnü şahitliklerimizi, helalliklerimizi, dualarımızı kabul eylesin. Rabbim sevdiklerimizle bu fani dünyada yarım kalan sevgilerimizi cennetiyle, cemaliyle cennetine kavuşmayı cümlemize nasip eylesin.